Merhaba arkadaşlar. Relative clause ve cleft sentence konusundayız şimdi de. Bakın, İngilizce'de bir temel cümlenin subject ya da object'ini, yani bir cümlenin özne ya da nesnesini nitelemek için kullandığımız yapılara relative clause denir. Relative clause'un diğer bir adı da adjective clause'dur. Sıfat cümlecikleri demektir. Şimdi isimleri niteleyen sıfatlardır. Sıfat ya happy, big, short, long gibi tek kelimelik bir sözcük olabilir ya da sözcük öbeği olabilir ki biz buna, ya da cümlecik olabilir ki biz, biz buna adjective clause diyoruz. Yani sıfat cümlecikleri diyoruz. Sıfatlar isimleri niteler. Diğer adı da relative clause. İsimleri ya da <clears throat> bu yapıların niteledikleri subject ve object'in ya da bu subject ve object'e bağlı olan preposition'ın sağ tarafında bulunur, bulunurlar. Bu e, relative clause'lar. Niteleyecekleri ismin ya da bu isme ait preposition'ın her zaman sağ tarafında bulunurlar. Peki <clears throat> relative clause ve noun clause'u şimdi bakalım ikisinin arasındaki farka. Bakın, relative clause'larda who, whom, which, when, why ve that gibi relative pronounlar aynı zamanda noun clause'larda da kullanıldığı için bu iki yapı birbiriyle karıştırılabilir. Ancak noun clause'lar, daha önce de görmüştük. Noun clause'lar ismin yerine kullanılırken relative clause'lar ise isim yerinde duruyor, ismi nitelemek için kullanılır. Noun clause'lar ismin yerine kullanılır, öznenin ya da nesnenin yerine kullanılır. Relative clause'lar ise özneyi ya da nesneyi nitelemek için kullanılır. Şimdi dolayısıyla biz bir noun clause cümlesini, özne ya da nesne konumunda kullanılan bir noun clause cümlesini eğer cümleden çıkartacak olursak o cümlenin özne ya da nesnesini çıkartmış oluyoruz. Ancak bir relative clause cümlesi, cümlesini cümleden, ana cümleden çıkarttığımızda o ana cümlenin özne ya da nesnesini çıkartmış olmuyoruz. O özne ya da nesneyi niteleyen sözcükleri, e, yapıyı çıkartmış oluyoruz. Bakın, burada ilk örnekte noun clause var. That he talks to his wife rarely is strange. Onun eşiyle nadir bir şekilde ender konuşması tuhaftır. Şimdi burada bunun noun clause olduğunu anlıyoruz. Çünkü is strange'de is fiildir. Fiilin sol tarafında e, ismin yerine geçmiş bir noun clause ifadesi var. Noun clause ifadesini cümleden çıkartırsak bakın is strange kalır ki is'in önünde ne, ne lazım? Özne lazım. O özne, o özneyi e, almış oluyoruz. İşte bu noun clause'dur. Noun clause it'in yani öznenin yerine kullanılır.
Diğer örneğe bakalım. He prophesied that one day man would travel to Mars. Şimdi burada da bu sefer noun clause'umuz nesne yerine kullanılmış. Burada that one day man will travel to Mars cümlesini cümleden, ana cümleden çıkarttığımızda ana cümlenin nesnesini eksiltmiş oluyoruz. Noun clause'lar demek ki neymiş arkadaşlar? Özne ve nesnenin yerine kullanılır noun clause'lar. Peki relative clause'lara gelelim. Bakın, relative clause'larda özne ve nesnenin yerine kullanılma diye bir durum yok. Zaten relative clause'un diğer bir adı ne? Adjective clause, sıfat cümleciği. Sıfat cümleciği mutlaka nitelemesi gereken bir isim olması lazım. Yani o yüzden relative clause'un sol tarafında her zaman, ister özne olsun ister nesne olsun, her zaman sol tarafında mutlaka niteleyeceği bir isim olmak zorundadır. Relative clause'u biz cümle içerisinden çıkarttığımızda biz o cümlenin öznesini ya da nesnesini eksiltmiş olmuyoruz. O cümlenin ee, nesini eksiltmiş oluyoruz? Sadece özne ya da nesneyi niteleyen sözcükleri çıkartmış oluyoruz. Yapıyı çıkartmış oluyoruz. Şimdi örneklere bakalım. The soldiers who fought bravely won the victory. Şimdi burada who fought bravely ifadesi relative clause. Neyi niteliyor who fought bravely? The soldiers öznesi niteliyor. Şimdi who fought bravely ifadesini cümleden çıkarttığımızda bakın cümlenin öznesi eksilmiş olmuyor. Ne oluyor? The soldiers won the victory. Ee, askerler zaferi kazandı. Peki who fought bravely nedir? İşte o the soldiers ismini niteleyen bir sıfat cümleciğidir. Ee, o onun süsüdür. Onun aksesuarıdır. Ama onsuz cümle yine olur. Öznesi yine var. Ama noun clause'da noun clause'u çıkarttık mı noun clause e, özne ya da nesneyi eksiltmiş oluyoruz. Diğer örneğe bakalım. The fans will congratulate the footballer deyip burada bırakabilirdik cümleyi. Nokta koyabilirdik. Ama the footballer'ın demek ki nitelenecek. The footballer nesnesi. Peki devamında ne var? Who scored three goals? Şimdi burada who scored three goals ifadesi the footballer nesnesi niteleyen bir ifadedir. Onu cümleden çıkarttığımızda, relative clause'u cümleden çıkarttığımızda bu cümlenin herhangi bir ögesini eksiltmiş ol- olmuyoruz. Sadece nesnesinin, nitelenen nesnesini e, nitelenmemiş hale getiriyoruz. Dolayısıyla özetleyecek olursak, noun clause'lar adından da anlaşılacağı gibi noun, ismin yerine kullanılan cümleciklerdir. Özne ya da nesnesin, nesnenin yerine kullanılır. Relative clause'lar ise özne ya da nesne yerinde duruyor, onları nitelemek için kullanılır. Relative clause'lardaki sıfat cümlecikleri isimlerin sağ tarafında bulunur.
Ama genelde normal sıfatlar isimlerin sol tarafında bulunur. Mesela young man, mesela beautiful girl, long fingers. Bakın, fingers'ın sol tarafında long sıfatı var. Ama the fingers which are long, bakın. Orada which are long ifadesi fingers kelimesinin sağında. Relative clause'lar, adjective clause'lar clause olduğu için, cümle olduğu için e, niteledikleri ismin sağ tarafında bulunurlar. <clears throat> Peki relative clause ile noun clause arasında başka ne farklar vardı? Noun clause'larda mutlaka her bir bağlaç which, when, why, what kendi anlamını mutlaka cümleye katardı. Ancak relative clause'larda e, kendi relative clause'lar kendi anlamını cümleye katmazlar. Bunu e, ileriki e, görüntülerimizde daha ayrıntılı göreceğiz.